Efendim Türk Uyku Tıbbı Derneği Başkanı Profesör Doktor Murat Aksu, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Siz anlatın lütfen, ben biraz kestireceğim, acık yorgunum. <laughs>
<laughs> O zaman programın süresini çok aşarız. Ben çok <laughs> anlatırım.
Yok, 10 dakika, 10 dakika, apne. <laughs> Atak geliyor bazen.
Atak mı geliyor? <laughs>
<laughs> Vallahi çok önemli bir konu. Çok önemli. Sokakta biliyorum ki kime sorsanız kaçta kaçında var bu? Türkiye'de diyeyim, sonra da dünyada diyeyim.
Tamam. Şimdi şöyle, biz aslında Türk Uyku Tıbbı Derneği olarak bu konuda Türkiye'de kaçta kaçında olduğunu irdelemek açısından bir epidemiyolojik çalışmayı tamamladık.
Hı hı.
Ve Türkiye'de açıkçası tüm popülasyonu, tüm Türkiye'yi içeren bu çalışmada yaklaşık %15 ila 18 arasında ciddi şekilde uyku sorununun olduğunu saptadık.
Kesinlikle tahmin edebiliyorum efendim. Peki yaşam kalitesi açısından, insan sağlığı açısından nedir uykunun bu kadar önemi?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Sağlıklı bir yaşam sürmek için ve gündüz uyanıklığınızda iyi olmanızı sağlamak için iyi uyumanız lazım.
Kesinlikle.
Uyku bizim bedenimizin ve beynimizin hakikaten uyanıklıktan farklı bir şekilde çalıştığı ama bizim yaşamsal bazı fonksiyonlarımızın yapılması açısından çok önemli olan bir dönem.
Fakat biz şunu karıştırıyoruz, onu da açmanızı rica edeceğim. İyi uyku ile çok uyku arasında fark var, öyle değil mi?
Fark var kesinlikle. Eğer çok uyuyorsanız zaten uykunuz iyi olmadığı için çok uyuyorsunuzdur. Çünkü her bedenin ve her beynin gereksinim duyduğu bir uyku süresi vardır. Bu uyku süresini tamamlamak için eğer kalitesiz bir uyku uyuyor iseniz o beyin uyku süresini uzatmak zorundadır. O nedenle zaten uyku sorunu olan, örneğin şimdi sizin söylediğiniz uyku apne sendromlu kişileri her yerde uyuklarken görürsünüz. Otobüste, bekleme salonlarında, sinemada, tiyatroda ve hatta direksiyon başında uyuklarken görürsünüz. Bu nedenle zaten onu vurgulamak istiyoruz. Günlük yaşamınızın iyi olması için, günlük yaşamınızın sağlıklı olması için, günlük yaşamınızın kaliteli olması için aslında çok iyi bir uykuya gereksiniminiz var, ihtiyacınız var.
Hı hı. Şimdi o uyku apnesi, insomnia, bunlara gelmek istiyorum ayrı ayrı ama kaliteli uyku nedir o zaman? Tersinden bakalım bir de.
Tabii kaliteli uyku bizim tüm uyku evrelerini yeterli sürede ve yeterli oranda içeren ve bizim günlük yaşamımız sırasında gerekli olan enerjiyi kazanmamızı sağlayan uykudur.
O zaman nedir ideal uyku süresi ve uyku?
İdeal uyku süresi kişiden kişiye farklılık gösterir.
Hı hı.
Sizin borç ya da alacağınız olmaksızın, yani bir gece önceden herhangi bir uykusuzluk yaşamamışken, çok geç yatmamışken bir sonraki gün Sizin sağlıklı, uyanık bir şekilde kalmanızı sağlayacak en kısa uyku süresi sizin için ideal uyku süresidir.
Çok geç yatmamışsak eğer.
Ne kadardır bu? Ortalama erişkin bir kişi için 8-8,5 saat kadardır. Ama ne yazık ki kesinlikle daha az değil ama ne yazık ki şimdi daha az uyuyoruz.
Daha az değil mi yani?
Neden? Çünkü endüstrileşmiş toplum aslında bizi daha az uyumaya yönlendiriyor.
Daha çok meşgul ediyor bizi, öyle değil mi?
Daha çok meşgul ediyor. Kesinlikle dediğiniz doğru. İşte bu konuda yapılan çalışmalarda 50 yıl önceyle günümüzdeki uyku süresi karşılaştırıldığında 50 yıl önceye göre biz şu anda yaklaşık 1 saat daha az uyuyoruz.
Daha az mı uyuyoruz?
1 saat daha kısa uyku süremiz var. Ama ne yapıyoruz?
Küresel uykusuzluk.
Bu <laughs> gerçekten küresel uykusuzluk. Ne yapıyoruz? Bize ne yapmamız söyleniyor? Bize çalışmamız söyleniyor. Çalışacağız. Ne yapacağız? Akşam eve gideceğiz ve akşam evde de bir takım şeylerle uğraşacağız. Neyle uğraşacağız? İşte televizyon seyredeceğiz. Başka ne yapacağız? İnternette dolaşacağız. Şunu yapacağız, bunu yapacağız. Bir de şu lambalar, bu suni aydınlatma, yapay aydınlatma bizim doğal uyku uyanıklık siklusumuzu da, bu paternimizi de bozduğu için daha çok uyanık kalmaya meyilli oluyoruz. Daha çok uyanık kaldıkça aslında belki de daha çok sağlık sorunlarıyla karşılaşıyoruz.
Beden derler ki beden, zihin her neyse insan saat 10'dan sonra artık gece 10'dan sonra uykuya geçmeli. Çünkü o saatlerde onun açıklaması nedir?
Kesinlikle doğru. Kesinlikle doğru. Aslında bizim bedenimizin ve beynimizin bir uyku uyanıklık siklusu vardır. Bu şu demektir. Günün belirli saatlerinde biz uyanık olmak zorundayız. Günün belirli saatlerinde uykuda olmak zorundayız. Neden böyle? Çünkü biz tek bir enerji kaynağına sahibiz. Nedir bu? Güneş. Ve güneşe ne yazık ki ya da çok şükür ki sadece günün yarısında biz ulaşabiliyoruz. Dolayısıyla bizim bedenimizin ve beynimizin o günün yarısında o ulaşabildiği enerji kaynağından yeterli enerjiyi alıp bunu belirli bir ritim içerisinde tüm yaşamı boyunca kullanabilmesi gerekiyor.
Peki o kuzey ülkelerinde yaşanan sıkıntıları buna bağlıyoruz, öyle mi?
Sıkıntılar tabii ki buna bağlı. O güneşe karşılaşma süresinin sürekli değişkenlik gösterdiği yerlerde bu insanın sirkadyen ritmi, sirkadyen paterni dediğimiz uyku uyanıklık ritmi ki çoğu hormonumuz da bu ritme uygun olarak salınır, değişiklik gösteriyor. İşte o nedenle aslında uyku sorunu olan kişilerde şişmanlık, obezite de daha sıktır. Yani çoğu zaman bu yanlış anlaşılır. Şişmanlığın, obezitenin olduğu kişilerde uyku sorunu daha sık gibi düşünülür.
Halbuki tam tersi midir?
Halbuki tam tersi, uyku sorunu olan kişilerde şişmanlık daha fazladır.
Neden?
Neden? Çünkü bizim o uyku süremiz, uykunun sağlıklı olması Aldığımız enerjinin gün içerisinde dağılmasını da sağlayan bir paterne sahiptir. Yani bu düzen bozulduğu zaman, yani enerji alımı ve enerji tüketimi arasındaki denge bozulduğu zaman bu obeziteyi, şişmanlığı birlikte getiriyor.
Hı hı. Kesinti, evet. Anladım. Peki bir telefonumuz var Cennet Hanım hatta.
Tabii ki.
Bakalım ne soracak ya da ne söyleyecek. Alo.
İyi günler.
Merhaba, nasılsınız?
Kolay gelsin. Merhaba. Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum Cennet Hanımcığım. Sorunuz mu var doktorumuza?
Evet.
Buyurun o zaman.
Evet. Ben bir senedir ya da 1,5 senedir bu rahatsızlığı yaşıyorum. Uyku sırasında nefesim kesiliyor. Daha uykuya geçmeden nefesim kesiliyor. Kendimi yorgun, halsiz hissediyorum. Her bulduğum yerde yatmak istiyorum. Böyle bir sorunum var.
Peki Cennet Hanımcığım, hemen soruyoruz. Açıklayacak doktorumuz net bir durum değil mi? Lütfen izleyin, olur mu?
Evet, çok net bir durum.
Kulağınızı verin.
Tamam oldu.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Zannedersem siz de biraz sonra soracaktınız. Hemen burada başlayalım.
Evet.
Bu aslında çok klasik uyku apne sendromu dediğimiz hastalığın belirtisi.
Hı hı. Apnesi değil mi? Evet.
Uyku apne sendromunda olan şey şu. Bizim bir üst solunum yolumuz var. Hava yolumuz var. Nefes almamızı sağlayan küçük dil ve küçük dilin etrafındaki kaslar var. Gece uyku sırasında bu kaslar beyin tarafından yeteri kadar uyarılamıyor.
Hı hı.
Yeteri kadar uyarılamayınca bu kaslarda bir sarkma oluyor ve bu sarkma sonucunda da uyku başladığı zaman nefes kesiliyor. Neden? Çünkü hava yolu tıkanıyor. Hava yolu tıkandığı zaman nefes kesiliyor. Olan bütün olay bu. Ve aslında çok önemli bir şey, çok önemli bir tablo.
Çok.
Bu nefes durmaları izleyicimiz aslında belki bunu sadece bir kere, iki kere hissediyor ama gece boyunca yüzlerce kez tekrarlanıyor.
Peki bunun sonucu daha kötü olabilir mi? Nereye varabilir?
Kesinlikle daha kötü oluyor. Şimdi şöyle, bu sırada kandaki oksijen miktarında çok ciddi düşme oluyor. Kandaki oksijen miktarındaki düşmenin ötesinde bir şey daha oluyor. Bu beyin buradaki kasları uyaramıyor. Buradaki kaslar uyarılamadığı zaman nefes kesiliyor. Peki bundan beyin vücudu nasıl koruyacak? Eğer nefes kesilmesi devam ederse ölecek kişi. Ne olacak? Beyin uyandırıyor. Çok kısa süreli, 3 ila 15 saniye süreli ama hastanın hissetmediği, algılamadığı, bilinçli olmayan kısa beyin uyanıklıkları yaşanıyor.
Hı hı.
Bu kısa beyin uyanıklıkları aslında yaşamı kurtarıyor.
Kurtarıyor ama her seferinde de oksijenden, öyle değil mi?
Çünkü ve öyle oksijenden ciddi bir oksijensizlikten bir kurtarma oluyor.
Yoksunluk yaşıyor.
Her apne sırasında bir ciddi oksijen kaybı oluyor ama uyku da Kişi 9 saat uyudum zannediyor ama gerçekte bunun sadece 4 saatinde, 4,5 saatinde uyumuş oluyor. Neden? Çünkü çok kısa beyin uyanıklıkları yaşanmış oluyor.
Hı hı.
İşte o nedenle zaten uyku apne sendromlu hastaların gündüz en önemli şikayetleri, en önemli hekime başvuru nedenleri uykululuklarıdır.
Evet. Peki bütün bu bilgiler tıbbın hangi alanına giriyor?
Her yerde uyumalarıdır. Bu aslında tüm dünyada uyku tıbbı denilen bir alana giriyor.
Hı hı. Böyle spesifik bir alan var.
Uyku tıbbı, evet, böyle spesifik bir alan var.
Hı hı.
1960'lı yıllarda aslında kurulan ve popüler olmaya başlayan ve tüm dünyada bir uzmanlık ya da üst uzmanlık dalı olarak örgütlenen bir alan var.
Hı hı.
Ülkemizde de 1990'lı yıllardan itibaren bu alanda bir örgütlenme başladı, bir oluşum başladı. Uyku tıbbıyla uğraşan hekimler bir araya gelmeye başladılar ve ülkemizde de bunun belirli bir standartta, açıkçası dünya standardında yapılmasını sağlama amacı güdüldü.
Hali hazırda hangi bölümler, birimler tarafından tedavi ediliyor?
Evet, şu anda günümüzde daha çok nöroloji, göğüs hastalıkları, psikiyatri uzmanları tarafından ama bu dallar içerisinde özellikle uyku tıbbıyla uğraşan, uyku tıbbı eğitimi almış kişiler tarafından uyku tıbbı pratiği yapılıyor.
Nöroloji değil mi? Evet. Hı hı. Yapılıyor. Şimdi nöroloji dedik, göğüs hastalıkları dedik psikiyatriyle birlikte.
Evet. Hı.
O konuyu kapsayan kısmı nedir?
Göğüs hastalıkları özellikle uyku apne sendromuyla ilişkili olarak uyku tıbbının içinde. Çünkü sonuçta soluk alınamıyor, nefes alınamıyor.
Evet.
Nefes alınamama da göğüs hastalıklarıyla ilgili bir dal olduğu için, bir eylem olduğu için göğüs hastalıkları uzmanları da bu konunun içinde yer alıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ama biz şunu özellikle vurgulamak istiyoruz. Sevmediğimiz bir deyim var. Aslında biraz yabancı dilden gelen bir deyim. Multidisipliner. Yani uyku tıbbı aslında farklı branşlardan gelen hekimlerin bir arada ama bütün uyku tıbbı pratiğini yaptıkları bir bilim dalıdır.
Hı hı. Hı hı.
Yani şu demek değildir, göğüs hastalıkları uzmanı sadece uyku tıbbının uyku apne sendromu kısmıyla ilgileniyor demek değildir.
Hı hı.
Örneğin insomniyak bir hasta, uyuyamayan bir hastayla da göğüs hastalıkları uzmanı olup, öncesinde göğüs hastalıkları uzmanı olup uyku tıbbı eğitimi almış kişi rahatlıkla ilgilenebilir.
Hı hı. Hı hı.
Bu nedenle zaten ülkemizde de bunun bir disiplin haline gelmesini, ülkemizde de bir uzmanlık ya da üst uzmanlık haline gelmesini biz dernek olarak ciddi şekilde destekliyoruz.
Şimdi %18'lere varıyor diyorsunuz bu rahatsızlığa sahip olan kişi oranı, öyle değil mi?
Kesinlikle. Kişiler. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla herhalde biraz daha eğilmek gerekiyordu zaten, bu çalışmaların yapılması gerekiyordu.
Evet, evet.
Peki insomnia demişken onu anlatır mısınız bize?
Şimdi insomnia Kelime anlamı olarak uykusuzluk demek.
Evet.
Ama bizim anladığımız insomnia tam anlamıyla uykusuzluk demek değil. Ne demek? Uykuya dalamama şikayeti olan bir kişi ya da uykuya dalıp kısa sürede uyanıp daha sonra uykuya dalamayan bir kişi ya da sürekli olarak çok kötü, kalitesiz böyle tavşan uykusu gibi uyku uyuyan kişide biz insomniyi düşünüyoruz. Ama iki tane daha önemli kural vardır insomni tanısını koymak için. Bunlardan bir tanesi uyku için uygun ortamın, fırsatın ve zamanın olması gerekir.
Hı hı.
Ne gibi? Örneğin uyuyamıyorum doktor bey diye gelirse hasta. Peki neden uyuyamıyorsun? Çünkü yatak odamın tam altında bir gece kulübü var. Gece 2'ye 3'e kadar orada gürültü var.
Ha, okey. O zaman bu aslında hiç de insomniyak bir durum değil yani.
Bu insomni değildir.
Hı hı.
Uyuyamıyorum. Neden uyuyamıyorsun? Çünkü geceleri ders çalışmam gerekiyor. 2'ye 3'e kadar ders çalışmam gerekiyor. Bu insomni değildir.
Hı hı.
İnsomni demek için bu şikayetin uyku için uygun ortam, fırsat ve zaman olmasına karşın ortaya çıkması gerekiyor. Ve insomni tanısını koyabilmemiz için bizim istediğimiz bir şart daha vardır. Bu gece uykusuzluk yakınmasına bağlı olarak gündüz bir takım şikayetlerin ortaya çıkması gerekir.
Mesela?
Ne gibi? Örneğin halsizlik, yorgunluk, uykululuk hali, araç kullanırken veya bir cihaz kullanırken hata yapmaya eğilim olması, bir takım bedensel şikayetler, örneğin mide ağrısı, baş ağrısı gibi bir takım şikayetlerin mutlaka gündüz var olması gerekir.
Hı hı.
Eğer bunların hiçbiri yoksa uyuyamıyorum, peki gündüz herhangi bir şikayetin var mı? Yok, hiçbir şikayetim yok. Gündüz gayet iyiyim. Bu insomni değildir. Bunun tedavi edilmesine gerek yoktur. Bu kısa uyuyan bir kişidir. Bu her olayda olduğu gibi normalin değişik çan eğrisinin ucunda olan kişilerdir.
O kişiye biçilmiş bir durum aslında.
Kimi kişiler, evet, o kişiye biçilmiş bir durumdur o.
Peki Almanya'dan Huriye Hanım arıyorlar. Bir soralım bakalım neyi merak ediyor ya da neyi paylaşacak bizimle.
Tabii, tabii.
Alo.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok güzel bir program. Tebrik ederim.
Teşekkür ederiz.
Hemen ben soruma geçmek istiyorum.
Hemen alalım. Buyurun lütfen.
Şimdi benim eşim gece uyurken birden nefessiz kalıyor ve uyanıyor. Ve nefesini hala daha alamıyor uyandığı halde ve ben tabii ki birden nefesi sadece içine çektiğini ve dışa veremediğini söylüyor daha sonra kendine geldiğinde. Ama uyandığında o nefesi geri veremediği için böyle diye bir ses çıkartıyor ve bu bende çok büyük bir panik yapıyor. Acaba o sıra ben eşime nasıl bir yardımda bulunabilirim? Çünkü gerçekten bazen kızarıyor ve çok korkuyorum.
Hı hı.
Hala nefes gelmeyecek geri diye paniğe kapılıyorum. Ben bunu uyku apnesi olarak düşünüyorum.
Tamamdır Huriye Hanımcığım.
Kesinlikle doktora da gitmedik, ikna edemiyorum doktora gitmeyi.
Bakalım Huriye Hanımcığım, bakalım soralım neymiş, olur mu?
Tamam. Ne olabilir, ne yapabilirim?
Tamam.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
İyi yayınlar.
Sevgiler. Sevgiler.
Çok büyük olasılıkla izleyicimizin tanısı doğru. Çok büyük olasılıkla doğru. Tabii bir uyku testi yapılıp, polisomnografi dediğimiz uyku testi yapılıp bu tanının doğrulanması gerekiyor. Sizin o sırada değil ama genel olarak yapabileceğiniz en iyi şey eşinizi doktora gitmeye ikna etmek. Çünkü bu söylediğimiz tablonun tedavisi çok iyi bir şekilde mümkündür. Daha tedavinin uygulandığı ilk gece eşinizin rahatladığını, eşinizin uykusunun çok kaliteli bir hale geldiğini ve sizin fark etmeyeceğiniz ama bir gerçek de şu, eşinizin yaşam süresinin uzadığını görebilirsiniz.
Hocam peki uyku ilaçları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Uyku ilaçları biz de kullanıyoruz.
Evet.
Eğer ki hekim tarafından veriliyor ise, hekim tarafından verilen dozda ve hekim tarafından önerilen sürede kullanıldığı takdirde çok ciddi yarar sağlar. Ama bunun dışında uyku ilaçlarının kullanılmaması gerekir. İşte komşudan alınan ya da televizyondan görülen, şuradan alınan, şuradan buradan alınan uyku ilaçlarının çok önerilmeyen süreler içinde kullanılmasını önermiyoruz.
Bir de üstüne alkolle alınabiliyor. Öyle alışkanlıklar da var.
Evet, alkolle alınmasını kesinlikle önermiyoruz.
Çok tehlikeli, öyle değil mi?
Biz uyku ilacı verdiğimiz zaman bunu özellikle vurguluyoruz. En azından o süre içerisinde, örneğin biz bir ay uyku ilacı verdik. Kesinlikle bu süre içerisinde alkol alınmamasını öneriyoruz.
Hı hı.
Bir şey daha söyleyeceğim.
Buyurun.
Alkolün bu uyku apne sendromuyla da yakın ilişkisi vardır. Bunu izleyicilerimiz ya da hastalarımız da çok iyi fark ederler. Alkol alındığı gecelerde uyku apneleri çok daha şiddetlenir. Çok daha şiddetli hal alır. Ama her halükarda ben özellikle vurguluyorum. Çoğu uyku hastalığının ama özellikle uyku apne sendromunun tedavisi çok iyi bir şekilde mümkündür.
Hı hı.
Bu rahatsızlığı olan kişiler, biraz önce Almanya'daki izleyicimiz aradı. Örneğin Almanya'da da çok yakındaki bir uyku merkezine başvurabilirler ve tedavi almalarını şiddetle öneriyoruz.
Hı hı, hı. Evet, güzel. Peki kronik hastalıkların uykuya etkisi nedir?
Kronik hastalıkların uykuya etkisi aslında iki yönlü. Hem uyku bozukluğu kronik hastalıklara neden olur, hem de kronik hastalıklar uyku bozukluğuna neden olur. Çünkü kronik hastalık aslında uyku kalitesini bozan bir stresördür.
Evet.
Ve bu stresörün sürekli hal alması bazı uyku bozukluklarının ama özellikle insomninin ortaya çıkmasında ve ağırlaşmasında çok önemli bir faktördür.
Evet.
Zaten kronik hastalıkta eğer ki bir uyku bozukluğu ortaya çıkmış ise bu uyku bozukluğunun daha başlangıçta kırılması, daha başlangıçta ortadan kaldırılması bunun süregen hal almasını engelleyen önemli bir eylemdir.
Hı hı.
İşte bu durumlarda bazen biz uyku ilacını özellikle öneriyoruz. Çünkü kronik hastalık başladı, Eğer ki bu sırada başlayan uyku bozukluğu o anda ortadan kaldırılmaz ise, örneğin insomni, örneğin uykusuzluk yakınması o anda ortadan kaldırılmaz ise bunun daha süregen, daha kronik, daha uzun süreli hal alması da mümkün olur.
Hı hı.
Ama bunun tam tersi de geçerlidir. Örneğin uyku apne sendromu hipertansiyon için çok önemli bir risk faktörüdür.
Hı hı.
Hatta biz hekimlere de aynı şeyi söylüyoruz. Eğer ki iyi kontrol alamadığınız bir hipertansiyon olgusuyla karşılaşıyor iseniz mutlaka ve mutlaka altında uyku apne sendromunu arayın diyoruz.
Yatıyor olabilir. Hı. Peki kanser uykusuzluk ilişkisine ne diyorsunuz?
Kanserle uykusuzluk ilişkisi yine iki yönlü bir ilişki. Kanser uykusuzluğa neden olabiliyor ama bunun ötesinde uyku bozukluğu, uykunun yeteri kadar olmaması bizim bağışıklık sistemimizin iyi çalışmamasına neden oluyor.
O da.
Evet. Bizim bağışıklık sistemimizde bazı maddelerin yeterli miktarda ve sadece o miktarda üretilebilmesi için mutlaka uykunun bazı dönemlerinin yaşanması gerekir.
Hı hı.
Bu dönemler yaşanmaz ise bizim bağışıklık sistemimizde çok ciddi bozukluklar ortaya çıkar.
Nedir o dönemler efendim?
Örneğin REM uykusu, örneğin derin uyku dediğimiz yavaş dalga uykusu, mutlaka bunları yaşamamız gerekiyor.
Hı hı.
Ama kötü olan ne biliyor musunuz? Bu uyku dönemlerinin yaşanabilmesi için öncesinde yeteri kadar bir uyku süresinin olması gerekiyor. Örneğin biz ilk REM uykumuzu uykuya daldıktan yaklaşık 90 dakika sonra yaşarız.
Hı hı.
Dolayısıyla eğer ki 90 dakika iyi, kesintisiz bir uykumuz yok ise bu REM uykusunu yaşamayacağız demektir. Bu da bizim bağışıklık sistemimizi çok ciddi şekilde bozabilir, çok ciddi şekilde etkileyebilir.
Kesinlikle. İşte zaten bütün bu anlattıklarınızda bunu biz bu bilgiyi vermiş oldunuz. Büyüme hormonları, bunların hepsinin aslında beslendiği, çalıştığı, öyle değil mi? Tam bu saatler işte gece 10'dan sonra 8 saat uykuyla.
Evet, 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 evet. Evet, örneğin büyüme hormonu örneğin bu yavaş dalga uykusunda çok ciddi şekilde salınıyor. Biraz önce söylediğim gibi bizim uyku uyanıklık ritmimiz aynı zamanda bazı hormonların salınması için de bir ritim oluşturuyor.
Hı hı.
Örneğin kortizon sabah saatlerinde, sabahın çok erken saatlerinde uykunun son dönemlerinde en fazla salınıyor.
Hı hı.
Biraz önce söylediğiniz gibi büyüme hormonu yavaş dalga uykusunda salınıyor.
Evet.
İştah hormonumuz yine bu uyku dönemlerinde düzenleniyor.
Harika. Yani marifet değilmiş efendim, değil mi? Öyle ben az uyurum, çok çalışırım. Çok da marifet değil. Önemli olan sağlık yeterince.
Bunu söyleyen kişi çok çalışıyor olabilir ama iyi çalışıyor değildir.
Kaliteli değildir. Evet. Peki çok teşekkür ediyoruz efendim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.